Merhaba Televole.
Olaylar, olaylar, olaylar. Kim gelmiş biliyor musunuz? <laughs> Doktor gelmiş. Doktor şey almış. Dur aşağıda bekliyor. Ne almış biliyor musunuz? Arabasının üstünde şey almış, çadır almış. Bir de Zodiac botunu alıp gelmiş bana ziyaretime. Bakın aşağıda. <laughs> Ay Allah ya. Doktor hava atacakmış bana. Neymiş efendim? Arabasının üstünde çadır almış. Allah'ım ya Rabbim ya. Bana söyleseydi ona bedavaya alırdım. Yani dur şimdi söyleyeyim de. Oo doktor bey. Welcome on board. Doktor gelmiş de havaya baksın abi. <laughs> Hava kötü. Botu motu indiremez. Doktor bey hayırlı olsun. Şey araçüstü çadırınız.
Valla bundan sonra artık soğuk toprak üzerinde yatmayayım dedim.
Evet.
Hemen bir araç üstü çadır aldım Nurgaz'dan. Camp out. Bakalım nasıl bir şey göreceğiz bu gece.
Hayırlı uğurlu olsun doktor bey. Yalnız onlar uçmayın Allah korusun bu rüzgarda.
Bu soğukta üşümeyiz değil mi?
Size her neyse bir ısıtıcımız bir şeyler veririz yani doktor bey. Botunuzla gelmişsiniz. <laughs>
Evet abi, sana sen burada yalnız kalıyorsun. Arada al balığa falan çık diye sana tabi bırakırım canım.
Bırakacak mısınız botu buraya? Bırakın ha, gidin o zaman.
Herhalde ya.
Tamam. Vay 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 vay. Doktor bey. Hiç kaldınız mı peki şeyde?
Vuralım şunu. Ha?
Bunda kaldınız mı hiç?
Hayır işte ilk defa dün gece, evvelsi gece taktırttım. Ondan sonra şimdi burada açıp test yapacağız.
Oo, hayırlı olsun. Aman doktor bey belinizi Allah korusun. Fazla şey yapmayın. <laughs>
Tamam, biz sporcu adamız, bize bir şey olmaz.
Vay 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 vay. Doktor beyin şeyi. Bunda ne yapacaksınız doktor bey? Balık mı tutacaksınız bunda? Ha, amacınız ne yani?
Ben sörf yaparken bir sakatlık olursa sen açıktan <laughs> gelip bu botla beni kurtaracaksın.
Evet. Ha, amacı o yani bunun.
Ara sıra da balığa çıkarsın işte, ne yapalım?
Tamam. Evet, bugün test edeceğiz bakalım doktor beyin çadırını. Kutlama var. Herhalde eliniz boş geldiniz değil mi doktor bey?
Olur mu sana pirzolalar, antrikotlar, sucuklar, peynirler, oo her şey var.
Vay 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 vay. <laughs> Vay vay vay. Hay Allah. Hadi bakalım. Şimdi test edeceğiz çadırı. Gerçi doktor bana söyleseydi ben termosodan ucuz uygun fiyata alırdım onu. Söylemiyor abi. Söylese bana kendi kendine iş yapıyor. Bak.
Ne oldu?
Yok, bunu römorktan ayırayım ki.
Ha, rahat rahat şey yapın. Size o zaman bir yer bulalım beyefendi.
Yok.
Güzel bir yer bulalım size.
Buraya gelen giden var mı?
Yo, burada duracak burası.
Alsın akşam o kadar.
Ha.
Sorun yok. Kaymaz, bir şey olmaz o ya.
Açılmıyor galiba. Tutukluk mu var?
Ya sıkışmıştır yolda. Çok tangırtılı yoldan geldi.
Buyurun Cihan Bey. Saat komandosu. Yardım edeyim mi?
Yok Taner'cim. Şimdi açar sonra.
Hoş geldin.
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Sağ olasın.
Ne oldu? Oldu mu?
Oldu abi ya.
Akşam şeyler gitti ya. Ne oldu?
4.30'da.
Fırtına mı koptu?
Aynen abi. Fırtınada sigortalarımız atmış.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah eyvah. Ne, bir şey olmuş mu?
Yok.
Dün hava daha sertti herhalde, değil mi?
Yo, aynıydı.
Bir
Aynı mıydı?
Aynıydı.
şey de yoktu ama sigortaları attı.
Pazar günü daha sert oluyor.
Nereye doktor bey?
Taner şuradan bir taş alayım da senin altına koyayım. Biri kaçar, biri kaçar, ne olur.
Bir şey olmaz ya. Nereye gidecek kaçsa?
Yerde dursun işte ya.
Doktor şeyi koydu. Zodiac botunu. Şimdi ona yer bulacağız.
Şöylesine burun vereceğim. Direkt böyle gireyim. Açalım orada.
Tamam.
Okey.
İstiyorsanız şuraya da koyabilirsiniz. Bak şurası dümdüz. Şuradan girip. Nasıl jip bu?
Yok abi, burada hiç sorun yok ya. Deniz manzaralı.
Siz bilirsiniz beyefendi.
Çadırı açtım mı?
<coughs> Hapşurdum. <laughs> Ah, doktor tırsıyor galiba. <laughs> Hemen karavanın yanına koyuyor. Git oraya koysana. Ne işin var burada? Buraya dibime geliyorsun ya. Gel. <laughs> Gel gel diyeyim bari. Doktor bey, burası yalnız meyilli. Sen fark etmedin galiba. Yuvarlanırsın.
Bir saniye bir bakacağım.
Peki buyurun.
Sana sanki düz gibi geldi.
Hay meyilli beyefendi. Ağaca koymasın orada. Toplayıp gelin beyefendi. Gel. Tamam. Kalın böyle. Beyefendi meyilli burası, olmaz. Yuvarlanırsınız doktor bey. <laughs> Baksana. Yokuş aşağı duruyorsunuz şu anda.
Şuradan bakınca düz gibi görünüyordu ya. Biraz şöyle dursam düzleşecek gibi.
Ay size bir kayakçılık yapayım mı?
Yap. Ne yapacağım?
Size takoz vereceğim. Takozu çıkaracaksınız arabayı. Denge takozu.
Gerek yok ya. Yok yok.
Ha denge takozu çıkaracaksınız.
Takozluk bir şeye gerek yok abi. Bir saniye, bir dakika. Şey daha
İyilik de yaramıyor.
Beyefendi, gelin size güzel bir yer bulayım. Bakın gelin doktor bey.
Söyle.
Gelin beyefendi. Gelin. Bir dinleyin yani. Kampçı var burada yani. Yıllarımı vermişim yani. 6 sene vermişim. Dinleyin abi yani.
Şu
Burada kampçı var. Bakın.
masanın yanı mı?
Buraya çekeceğim masayı. Buraya geri geri gireceksiniz beyefendi. Şuradan geleceksiniz. Buraya geri geri gireceksiniz.
Yani şöyle koy falan diyorsun.
Böyle koyabilirsiniz. Böyle de koyabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız.
Okey, tamam. Senin araban mı ki? Tamam.
<clears throat> Ha, benim karavana bok attınız. Benim karavan kendini 4x4 zannediyor ya. Al mis gibi yer buldum abi. Buraya gelsin işte. Beğenmedi. Şöyle gireceğim diyor. Şu masaya da mı çeksem acaba? Şunu. Ha, o bir gün sürer o. Git gel git gel. <laughs> Onun bir günlük işi var. Gelin doktor bey gelin. Tamam. İnadını tamam diyorum, illa gidecek geri.
Taner, ben içinde yamuk olduğunu hissediyorum ama.
Hissediyor musunuz? Nereye doğru?
Şöyle.
E tamam, takoz getireyim, çıkın takoza. Bu lastikleri takoza çıkın ikisini.
Tamam.
İstemiyor takoz.
Ne olsun?
Hafif böyle sola yatıyor araba ama.
Aa, yo bak.
Bakıyorum.
Niye olduğunu söyleyeyim.
Evet.
Şuradan geri manevra yapıp şöyle alırsam dümdüz olacak araba.
E ben en baştan size onu dedim zaten ama dinlemiyorsunuz ki beni.
En başta öyle söyledim.
Ya burada kampçı var abi. Yıllarımızı vermişiz.
Taner'in sözünü dinlemezsen böyle olur işte.
Yani yılların kampçısı var burada yani. Yok abi. Yok. Yine de inat.
Çok çok güzel.
Hadi bakalım.
Eğim de yok. Varsa da o kadar hiç anlaşılmaz bile.
Hava kararmadan açın.
Öyle mi diyorsun?
E tabi beyefendi, hava kararmadan açın.
Bu rüzgarda uçmasın çadır. Öyle bir ihtimal var ha. Vallahi diyorum.
Hadi canım.
Abi çadır bu. Akşam fırtına koptu muydu çadırla birlikte yere.
Kaça aldınız bunu doktor bey?
Şimdi fiyat ve para konuşmak çok ayıp şeydir.
Peki özür dilerim.
Evet.
Hayır şimdi izleyicileri izliyor ya, belki merak ediyor. Hani şey fiyatı, yuvarlak fiyatı kaç para yani?
Yok, sağ olsunlar senin adını verdiğim için bir %10 indirim yaptılar.
Ha, indirim de yaptılar. Vay vay vay. Esasında siz bana söyleseniz ben size bunu bedavaya alırdım da <laughs> bana söylememişsiniz. Veyahut da giriş fiyatına. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Biraz bedava olacakmış.
Oo, doktor bey. Aç. <laughs> Yemin ederim baksana.
Sanki bir sihir gibi oldu.
<laughs> İnanılmaz. O merdiveniniz de var. Teleskop merdiven.
Herhalde orası kırık mı? O sizin bir tane çadırınız vardı. Hava atmışsınız bize. Hop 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 açmışsınız. Hatırlıyor musunuz Atilla'nın orada?
Ama o çok hızlı hızlı açılıştı, hatırla.
Sizin kavganızı, gürültünüzü seyredeceğim.
Al sen çadırını buraya kur. Al çadırını kur.
Sen nereye kuracaksın?
Ben de buraya yapacağım.
Ben öyle olmaz abi.
Söyle.
Buyurun.
Biraz daha uzağa kur.
İlk tartışma başladı.
Öyle yer gösterdi.
İki tane böyle yan yana koymanız lazım. Çimler şu anda 39 derece olduğu için çadırı kurduğunuz yerde o çadır 2 gün kalırsa çim otomatikman kapanır.
Benim çadırım bana
Benim çadırım sabahleyin istediğin yere çekebilirsin.
Tamam. Senin çadırın?
Onunki sabit.
doktor hediye aldı bana. Doktor hediye çadır aldı bana.
Onunki sabit.
Oo, doktor bonkör adamdır, cömerttir.
Doktor bana çadır aldı abi.
Biraz daha zorlasan yazlık ev bile alır. Doktor öyle bir adam çünkü.
O tamamen zorlamaya bağlı Atilla.
Evet, evet.
<laughs> Ben yalnız hiç bilmiyorum çadır kurmasını.
Çok merak ediyorum. Start verildi ve koşu başladı. Bakalım ne olacak.
Ay ilk önce doktor baksana.
Atilla, bu görmüş olduğum benim çadırım.
Ha.
Tamam.
Şimdi bunu şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum ve atıyorum. Benim çadırım kuruldu.
Bu kadar mı?
Bizimki?
Bitti.
Bu en ufak rüzgarda yan köyde.
Anlamadım. Onu şimdi sabitleyeceğiz yere.
Ha tamam. Oo güzel. Rengi de güzel.
Bakın.
Evet. Bu ne?
Bu da benim çadırım.
Taner
Bak.
Bir saniye.
bitti.
Alıyorum.
Bak bir saniye, bu bitti.
Doktorun kurması kaç saniye sürdü? 30.
18 saniye filan sürdü.
18 saniyede bitti.
Bak alıyorum benim çadırım. Atıyorum.
Bir şey olmadı.
Hiç bok olmuyor.
Ay bu kadar işte böyle. Ben de burada yatacağım.
Bunun içinde mi yatacaksın? Bir daha at, belki patlar.
Ben böyle bir çadır. Doktor senin çadırın bizimki niye böyle?
Galiba Taner Bey benim çadırımı kıskandı. Ben öyle anlıyorum buradan.
Var. Var biraz. Taner'in işi de zor. Taner akşam 8 gibi anca kurar. Sonra biraz oturalım deriz, ben yorgunum yatacağım der.
Ay Allah.
Taner hala açıyor. Tamam.
Masanın denizin kenarına sandalyelerimizi açalım.
Tamam.
Masalarımızı koyalım.
Tamam.
Ve soğuk buzlu kolalarımızı alıp denize girelim.
Atilla Bey lütfen doktor beyin zincirlerine bakın.
Tamam. Atilla, zincirlerim hakkında ne diyorsun?
Abi kır zincirleri Tarkan diyorum.
Eyvallah be.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Kır zincirleri Tarkan diyorum.
Peki timsahlarım ve kuru kafalarım için ne söylüyorsun?
Korkuyorum senden.
Tamamdır.
Metalci.
Atilla'yı korkuttum, oyunu verecek.
Ha.
Tamam buyurun buyurun.
Nereden açık yakalarım dedi. 3.
Ama bu açılmıyor <laughs> doktor bey.
Açılır açılır. Şimdi açılır Taner'cim. Adamlar katlarken şu yan şeylerini ittiler içeriye. Onları birazcık açtırtayım bakayım ne olacak.
Evet 2 saat sonra doktor çadırı açtı benim sayemde. Ben yardım ettim. Ama yine bir şey var. Beğenmedi orada. Şeylik var. Sallanıyor.
Tam dengeli tutalım da.
Bir de uzaktan bakalım nasıl gözüküyor. Güzel gözüküyor. Şurası da öyle.
Yanlış yaptım.
Yanlış mı?
Yok yani yanlış değil de. Şu şeyi kurtaralım. Bir şey olursa sen önce bir yere düş, ben sonra düşeyim diye önce seni yolluyorum sana.
Değil mi? Ne tarafa, sola mı sağa mı?
İstediğin yere oturabilirsin. Bu arada Taner içinde eksi 15 derecede uyunacak uyku tulumu var.
Verin bakayım bir.
Bak.
Eksi kaç?
Eksi 15. Bak.
Oo.
İki kişilik fermuarlı yani şeyli.
Vay vay vay. Çok şeye genişmiş bayağı içi.
He?
İçi çok iyi.
Taner büyük büyük.
Oo. Size bir şey söyleyeyim mi? İçi yani. Yani istiyorsanız ısıtıcı veririm size de.
Çok rahat içi yani. Çok rahat.
Hiç gerek yok, pişersiniz yani.
Isıtıcıya hiç gerek kalmayacak. Evet.
Ben bile yani hiçbir şey açmıyorum karavanda.
Şimdi Nurgaz'da satan adam, abi ben aynısını kullanıyorum. O kullanmış olduğum uyku tulumunun içerisine başka bir şey giymeden girdiğimde bile hamam gibi oluyor diyor.
Tabii canım. Ya doktor bey ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
Eksi 15 derece için olduğu için.
Ben mesela hiç ne Webasto açıyorum ne ısıtıcı. Karavanda öyle yatıyorum yani.
Bravo.
Bunlar ne?
Şimdi bak göstereceğim onları, gel.
İneyim. Tamam, test ettik, bir şey yok.
Ama içi fena değil, değil mi?
İçi inanılmaz. Ferah yani içi.
Evet evet.
Vallahi içi ferahmış. Güzel yani. Rahat. Yok böcek geldi, yok bilmem ne geldi. Değil mi doktor bey?
Hiç öyle şeyler yok.
Yok sıçan geldi, fare geldi. Kurt geldi.
Bunları da bir yerleştireyim. Bir saniye. Tam kamp rengi yani.
Ya tabii. Bunu da alın gidin mesela Safari'ye, Kenya'ya, Afrika'ya. Aslan maslan da gelmez buna.
Bak.
Şimdi bakayım, bir daha bakayım çıkıp. Durun bir daha bakıyorum. Oo.
Keyifli değil mi içi?
Çok inanılmaz.
He?
Burada çıkma yani. Burada at şeyini yap, yemeğini yap. Her şeyini yap bunun içinde. Çok iyi. Efendim, Doktor Bey kampını kurdu, çadırını. Şimdi biraz sonra şeye girişeceğim ben. Yemeğe. Şeyde yapacağım abi. Benim var ya, neydi lan o? Xiaomi'nin şeyi. Akıllı fritöz. Onda yapacağım her şeyi. Az sonra.
Efendim akıllı fritözümü çıkardım. Doktora ufak bir karnı acıkmış, hemen bir şeyler yaptım.
Oo, Taner muhteşem yemekler hazırladı.
Yesin diye. Zeytin. Şimdi buyurun ha bir şey.
Keyfimize diyecek yok.
Şimdi daha beyefendi bakın. Şimdi bunları doktor bey getirmiş. Marin yapacağım bunları. Marine edeceğim.
Vay vay vay.
Az sonra marine.
Oo. Lezzetli olacak mı bari?
Marine.
Yalnız onları bu aletin pişireceğini hiç aklım almıyor.
Doktor bey. Doktor bey çağ atladık doktor bey.
Hadi bak, hadi bakalım.
Eskilerde kaldınız. <laughs> Çağ atladık.
Ben biraz yaşlandım galiba Taner.
İnsanlar <laughs> ya. İnsanlar uzaya gitti. Buyurun. Ha, siz ekmek banın şimdi yiyin. Kamerayı size vereceğim.
Bandırıyorum. Bak, bak bandıra bandıra yiyorum, tamam mı?
Bandırın yiyin beyefendi.
Buyurun.
Yiyin. Nasıl?
Sızma zeytinyağı müthiş.
Zeytinyağı. Bakın ama zeytinyağım da kusura bakmayın da erken hasat aldım size.
Müthiş.
Yani parayı kıydık, erken hasat aldık.
Evet, çok güzel.
Tutun beyefendi.
Bu da biraz reklama girdi ama neyse.
Boş ver. Bakın. Şimdi yapacağız. Hijyen önemli. Siz nasıl ameliyata girerken şey yapıyor.
Evet. Baş aşçımız hazırlandı.
Aa, ama bir tane parmak şeyde kaldı. <laughs>
Aa, bir dakika, yalnız bu yemek hiç steril olmayacak.
Bir saniye.
Olmaz.
Ben bir eldiven alıp hayır böyle basın.
Bu sustu.
Şöyle ekrana dokununca. Şimdi ben eldivene, siz kayıtta kalın beyefendi.
Ha, devam ediyor. Tamam, ben kayıttayım.
Ben eldiven alıyorum. Bir tane daha alayım.
Lütfen temiz ve steril eldiven olsun.
Ama bu ne oldu bu eldivene ya? Geldim. Doktor bey.
Adam gitti gelemiyor diyordum. Ha, geldi.
Gel. Aa, doktor bey. Bir tane eldiven düştü.
Bak eldivenleri de yere attı.
Doktor bey iki tane, buna da bunun üstüne takacağım şimdi. Şöyle. Bakın. Ha.
Oo, süper oldu.
O nereye gitti ya? Her neyse onu alırım. Şimdi beyefendi. Ha, neyi yapayım ilk önce? Pirzola mı yapayım?
Abi pirzolaları da yap, antrikotu da yap.
Bakın. Şimdi size marin yapacağım.
Evet.
Her şeyi.
Etlerimiz de fena değil galiba.
Etler iyi maşallah. Hepsini şimdi bunu marinleyeyim beyefendi. Sonra ben bunları marinliyorum.
Bol baharat, bol zeytinyağı, marinle. Sonra ne yapacaksın?
Sonra görüşeceğiz doktor bey.
Hadi bakalım, okey.
Az sonra.
Kapattım.
Evet. Etlerimiz pişti. Doktor bey yedi bile. Nasıl, beğendiniz mi beyefendi?
Valla bu uyduruk aletin bu kadar muhteşem et kızartmasına hiç aklım almadı.
Ya başta inanmadınız bana beyefendi.
İnanamadım yani. Bravo Taner Baba. Vallahi inanmadım.
O inanılmaz yapıyor diyorum ya. Bu her eve lazım. Doğada bakın hiç ateş yakmıyoruz. Görüyorsunuz değil mi? Doktor bey ateş yok bizde. Her şey burada elektrikli beyefendi.
Hayır, bir de pirzolayı kızartmış, suyunu da muhafaza etmiş.
Tabii. Özelliği bu. Afiyet olsun beyefendi. Hizmette sınır yok bizde. Ama sevdiğim dostlara. Efendim yemeğimizi yedik. Doktor dedi ki illa yürüyüş yapmam lazım dedi. Doktor abi. Değil mi? Ha, doktor bey.
Evet evet. Çok yemek yedikten sonra yürüyüş yapmak şart.
Yürü. Kaç kilometre yürümemiz lazım?
En az 10 kilometre.
<laughs> 10 kilometre yürüyeceğiz. Yalnız şeyde denizde baksanıza dalgaları beyefendi.
Azmış vaziyette.
Vay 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 vay.
Denize girelim mi Taner?
Ya bu havada değil de bu dalga sörfü olur bu havada. Ben sörfümü çıkarayım.
Tamam, haftaya yapalım onu.
<laughs> Hay hay ben şimdi yapacağım abi dalga sörfü. Ben eski dalga sörfçüsü. Hawaii'de yıllarca bu işin hocalığını yaptım ben. Hadi. Yürüyüşteyiz. Yürüyüşü yaptık. Doktorun uykusu geldi. Yastığını <laughs> aldı gidiyor. Doktor bey.
Böyle yastığım bile var.
Yatıyor musunuz?
Bak yastık getirdim güzel uyumak için.
Aldınız mı her şeyinizi?
Vay anasını oğlum, tavuk gibi oldu. <laughs> Hava karardı, uykuya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Hadi Allah rahatlık versin. Ama çıkarken verin yastığı, ben vereyim size.
Yok yok, ben alırım, merak etme.
Kapatmışsınız o şeyi.
Sorun yok. Mahsus sinek girmesin diye yaptım.
Evet.
Bu havada da sinek olmaz ya.
Sinek yok canım bu. Ya burada sinek minek şey yok.
Ne bileyim abi.
Doktor yeni aldı şimdi. Araçüstü çadırında ilk defa yatacak.
Ya sabahleyin hiç kımıldamadan kalkacağım. <laughs> Ya yerde bulacaksın beni. Ama inşallah sonumuz iyi olacak.
Hadi.
<laughs> Hadi öpüyorum.
Allah rahatlık versin.
Eyvallah.
Fermuarınızı kapatın da Allah korusun.
Tamam tamam, merak etme.
Hadi.
Hadi bay bay.
Hadi. Ay. Doktor gidiyor. Doktor alacak yakında ya. Bir tane çekme karavanı alır. Çadırla mıdırcı olacak iş değil abi bu. Kalacaksın sürekli. Kalmazdı o. Hadi görüşürüz. Günaydın. Doktor kalktı sabah erkenden. Kahvesini içti. Bakın doktora kahve yaptı. Ben de kahvemi içiyorum. Şimdi gidiyorum diyor ben. Yeter bu kadar. Doktor bey günaydın.
Günaydın Taner.
Nasıl geçti geceniz? Rahat uyudunuz mu?
Hem de nasıl? İlk defa 12 saat uyumuşum ya.
Hadi canım.
Sabaha kadar.
Bir de diyordum ben gece kalkıp giderim diyordum.
Aynen aynen. Hiç vallahi kalktık ama bak görüyorsun 2 saniyede pat dedim indirdim.
Vallahi kapatmışsınız da. Yani tavsiye eder misiniz böyle araçüstü çadırı?
Evet, yavaş yavaş. Süper. Çok rahat. Acayip. İçi de umduğumdan çok daha büyük çıktı yani.
Allah Allah. Rahat uyudunuz yani.
Müthiş.
Yatağı matağı falan inanılmaz.
Çok güzel, çok. Varlanalım İstanbul'a dönüş.
Dönüş mü?
Misafirperverliğin için <laughs> teşekkürlerimi sunuyorum.
Ne demek? Ne demek efendim? Ne zaman geliyorsunuz bir daha?
Vallahi Taner hiç belli olmaz. Haftaya da olabilir. Bakarım, gelmeden alo derim sana.
Peki doktor bey.
Hadi görüşürüz.
Hadi iyi yolculuklar.
Sağ olasın.
Görüşmek üzere.
Sağ ol.
Buradan mı gideceksiniz?
Buradan buradan.
Yolcu koltuğunda mı? <laughs> Araba şey galiba.
Üstümdekileri çıkarayım.
Araba Tesla. <laughs> Koordinatları verdi. Doktor bey yolcu koltuğunda gidiyor.
Hadi görüşeceğiz. Efendim <laughs> doktoru yolcu ettik. Doktoru bir de korkuttum. Dedim ki bak dedim fırtına çıkacak dedim. Burada dalgalar ta o botu koyduğu yere kadar geliyor. Dalga bir gelir botu alır götürür dedim. Karışmam. Ciddi mi söylüyorsun <laughs> dedi. Dedim ki ciddi söylüyorum. Dur ben o zaman alayım dedi. <laughs> Botu aldı götürdü. Abi Allah korusun. Gider mider bir de sonra demesin bana botum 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 diye. Yani sana bir şey söyleyeyim mi? Kardeşim doktor adam gibi adam. Yani adam gibi adam derler ya öyle bak. Benim kaç senelik dostum, abim, babam. Kaç senelik? 30 yaşımda tanıyorum. 20 sene olmuş. 20 sene. Bizim şey grubu vardı. Motosikletçiler grubu. Goldwing'çiler vardı. Büyük motorlar var ya Goldwing. O grupta tanışmıştık doktorla. İşte bizim Atilla Saral vardı oyuncu. Doktor vardı. Hep böyle şey adamlar işte. Kültürlü adamlar. Sonradan görme değil yani. Ülke biliyorsun sonradan görme dolu. Ondan sonra işte doktorlar var, iş adamları var, profesörler var, o var, bu var. Bir tek deniyor ben vardım <laughs> İşlerinde. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Abi her zaman bak hep diyorum ya bunu, kaliteli insanlarla takılacaksın abi. Kaliteli insanlarla takıldın mı sen de kaliteli olursun abi. Ama gider böyle denyo tiplerle takılırsan denyo olur kalırsın abi. Öyle gidersin yani. Eskiden kardeşim, bu şimdi kamerayla bak çekiyoruz. Nasıl görüntü kalitesi? Çok iyi değil mi? Eskiden görüntü kalitesi kötüydü. Çamur gibiydi. Ama insan kalitesi vardı o zaman. Kaliteli insanlar vardı. Şimdi bak ne oldu kamera? 4K çekiyor, 6K çekiyor, 8K çekiyor. Ne oldu? Kameranın şeyi arttı böyle. Görselliği arttı. Ama şu anda bakıyorsun abi ne oldu? İnsan kalitesi düştü yerlerde. Görüntü kalitesi arttı ama insan kalitesi düştü. Ondan abi işte dikkat edeceksin. Kaliteli insanlarla takılacaksın. Kalitesiz değil. Kaliteli insanlar takıldın mı hep her zaman bir şeyler öğrenirsin. Oraya bakıyorum da oradaki Erdoğdu Reis mi diye <laughs> bakıyorum da. Vallahi mı gitti yine, ne yaptı bak haber vermedi. Dur bir arayayım mı onu? <laughs> Hava da kötü bak şurada. Ta çok şeyde Erdoğdu Reis'e benziyor. Dur bakayım şu telefonu bir alayım bir bakayım. Evet. Ne diyorduk? Görüntü kalitesi yükseldi. İnsan kalitesi maalesef yerlerde. Yerlerde yerlerde. Dur bakayım. Erdoğdu Reis mi abi arayayım bakayım. <laughs> Diyeceğim ki Erdoğdu Reis bak gittin beni götürmedin yine balığa. Dur bir saniye. Eğer olsa duymazlar. Çok uzakta abi. Ben gözüm zor görüyorum da kameraya imkansız görmen.
Balık da olabilir. Telefonu açmıyor. Balıkta. Aklı sinaritte.
Alo.
Erdoğdu Reis.
Ne haber Taner?
Balıkta mısın?
Yok be ya, çıktım balığa ama hiçbir bok yok ya.
<laughs> Yok değil mi?
Yok be ya, o yana şeye doğru gittim.
Nereye?
O tarafa doğru gittim, körfeze doğru.
Ha?
Sinarite bırakma bırakma yaptım. Ne güzel yem de tuttum, bol bol sardela tuttum.
Oh süper.
Ama sinarit tutamadım.
Eyvah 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 eyvah. Ne olacak bu ya? Ne kadar oldu hala balık yok piyasada.
Yok yok. Kimse de yok ya.
Şimdi bir tane balıkçı teknesi gördüm de dedim acaba Erdoğdu Reis mi dedim. Tam karşımda.
Yok yok, ben çaparıya baktım mı görüyordum senin karavanı.
He?
Dedim açayım bir telefon, bunun dedim işi vardır şimdi. Şey yapmayayım çocuğu. Rahatsız etmeyeyim.
Arasaydın keşke. Arasaydın. Montaj yapıyordum, arasaydın.
Ne bileyim işte yani, dedim işi vardır şimdi. Adamı şimdi işinden etmeyeyim yani, balık da yok zaten, bir şey tutamıyoruz.
Sen öyle açıkta olduğun zaman söyle, ben yüzerek gelirim.
<laughs> Yok yüzerek gelme, ben yanaşır orayı bir yere alırım seni ya.
<laughs> Ay Allah.
Motosikletin yok mu?
Motosikletle denizden mi geleyim motosikletle?
Hayır yani motosikletin varsa limana gelirsin diyor.
Tamam yok yok, sen beni karavanı görmüşsün ya, ondan dedim yüzerek gelirdim yanına.
Evet tamam tamam canım, o zaman da gelecek be.
İyi. Tabii havalar az kaldı.
Yüzerek de gideceğiz inşallah.
Şeye ne zaman çıkacağız?
Ya.
Kılıç balığına ne zaman? Mayıs'ta mı? Daha var kılıca gerçi.
Vallahi var da var, o havalar bir düzelsin bakalım, limanlıklar yapsın, sıcaklar yapsın.
Evet doğru söylüyorsunuz.
Ondan sonra burunu takacağız inşallah.
O zaman hafta içi, gerçi hafta içi de şeyde görüşmek üzere. Teknede görüşmek üzere.
Tamam canım tamam hadi.
Hadi heh.
Ya, yarın hava güzel olursa ararım seni, işin yoksa.
Tamam okey, telefonlaşırız.
Tamam ha, çaparıyla maparıyla gene bir şeyler oluyor.
Ama yarın yağmur var, sağanak gösteriyor. Akşamdan başlıyor.
O zaman boş ver. Bakarız işte vaziyete göre.
Tamam peki. Hadi hadi görüşürüz Erdoğdu Reis.
Oldu canım, hadi. Hadi. Hadi görüşmek üzere.
Hadi.
Eyvallah.
Yok. Ulan biz kayıtta mıyız abi? Ha, girmişim. <laughs> Bazen konuşuyorum konuşuyorum kayda girmemişim abi. Çünkü burada sünger var. Süngerden rek ışığını göremiyorum. Şöyle yapsam şöyle görüyorum. Sünger kapatıyor rek ışığını. Şöyle yapınca gözüküyor bak. Evet efendim. Hadi bakalım. Erdoğdu Reis'le de konuştuk. Onu yaptık. Bunu yaptık. Şimdi bir yürüyüş yaparım. Bugün ağırlık çalışmayacağım abi. Kaç günden beri üst üste ağırlık çalışıyorum. Yoruldum. Bir de bütün gün montaj yaptım. Şeyim yok hiç. Bir yürüyüş yapayım. Ondan sonra bir akşam yemeği. Ondan sonra <laughs> 11. Hadi bakalım. Arrivederci. <laughs> Ci vediamo.